Çok seviyorum sen iyi ki varsın.
Vay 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 vay. Vız vızla, vız vızla. Ato. Ateş. Babam. Güzel oğlum. Bana bak lan. Kıvrak. Lan. Geblo. Wait. Ato. Hı. Annene seni soruyor. Lan. Kaçma. Hey.
Kadar iş çeviren sensin. Ya ne oldu da haber vermeden çekip gittin?
Benim haberim var oldu. Uçağa yetişmem gerek. Evet, haklısın. Haber vermem gerek.
Yeter. Bana yalan söylemeye kesene kadar konuşmayacağım sen.
Baksana şu halime. Yorgunum, perişanım. Ya ne olur sanki anlasan, yanımda olsan. Görmüyor musun ya halimi?
Görüyorum. Ve buna ne sebep oldu merak ediyorum.
Ne olur sanki bana biraz güvensen.
Sen de keşke bana güvensen de sana böyle yalan söyleten neyse onu bana söylesen. Hayret bir şey.
Pardon. Yanlış mı geldim acaba?
Yo, çok doğru geldin.
Tamam, kafası yorgandan çıkıyor.
Ne olmuş Ateş? Ne oldu oğlum? Ney? Ne o? Ne var orada? Vay. Bir şey mi buldun? Ney? Ne bunlar? Ney? Ne oldu? Ne oldu Ateş?
Bunları ne? Sen bir şey yemişsin. Ne yedin? Ne yedin Ateş? Ateş. Oğlum. Ne yedin sen? Ne yedin? Ne? Ne o? Ne ne? Ne o? Oğlum o yavaş.
Hı?
Ne alacaksın? Ne alacağım buradan? Hadi gel. Gel. Bir şey almayacaksın mı? Gel gel bir, bir şey. Şu alacaklarını al da öyle gidelim. Geç. Gel. Ne alacaksın Ateş? Ateş. Gel, bir şey almayacaksın mı? Bir şey gel, kek alalım sana, gel. Almayacak mısın kek? Gel. Hani çubuk kraker alıyoruz ya sana. Gel burada. Gel. Gel. Nerede senin krakerlerin? Ateş. Ateş.
Şuradaki yer sofraları ne kadar?
Bir şey alacak mısın?
Yer sofraları ne kadar? seksen lira. Gel tamam bak şurada da var, gel.
Düşersin öyle öyle koşma ama gel. Gel ne alacaksan al şuradan. Gel senin yerin şurası gel. Şurası. Heh, ne alacaksan al oradan. Burada burada. Ateş. Ateş. Ateş gel. Gel kraker alalım sana. Ateş. Gel buradan kraker alacağız sana. Gel kraker istemiyor musun? Gel gel.
Ha işte çizgi film. Doğal. Doğal çizgi film işte tavuk. Evvelsi gün birisini araba çiğnemiş, arka tarafa gitmiş.
Oo.
Ona öyle bir üzüldü.
Hadi, hadi git babam. Bak bak tavuklar var.
Video çekiyorsunuz herhalde şuradan.
Yok.
Tamam. Bye bye.
Düşme. Hadi babam gidiyoruz. Gidiyoruz Ateş. Bırak şu karının peşini artık gel. Hadi. Gel gidiyoruz. Hadi babam gidelim. Hadi. Hadi gel bebeğim. Ne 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 ne. Oğlum nereye götürüyorsun? Hadi gidelim gidelim. Ateş. Gel bırak o karıyı gel. Bırak oğlum bırak, başımıza iş açma hadi gel. Bırak ben sana başka bir karı alırım gel hadi. Hadi gidelim oğlum. Oğlum ne yapıyorsun karının bacağını falan seviyorsun? Ateş. Oğlum bırak hadi. Hadi bebeğim. Hadi gidelim Ateş, bırak şu karıyı hadi gel. Hadi. Hadi bu tarafa gidiyoruz hadi yürü. Hadi gidelim babam gidelim buradan hadi. Gel. Gel. Gel tekrar koşalım gel. Hadi kayalım yukarıdan aşağı gel. Hadi, hadi bakalım. Tıkıl tıkıl tıkıl. Tıkıl tıkıl tıkıl. Tamam sen buradasın. Çekiyor şimdi. Gel. Hadi Cihan. Cihan. Hadi gel arkama. Hadi gel. Hı? Sen benim ateşini al. Ne yapıyorsun Ateş? Seninle oynamak istiyorum.
<laughs> Sarıl. Cihan sarıl ateşe. Çek ikisini.
Gitmesin diyor ha ateşe.
Gitmesin diyor. Sevgi.
Gel gel. Gel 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 gel. <laughs> Gel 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 gel. Gel buraya gel, buraya gel baba. Ateş. Gel.
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark. Mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark.
Daddy shark do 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 do.
Allah'a ekber.
Seni ilk gördüğümde ellerine vurulmuştum önce ben. Zarif, ince, narin. Resim yaparken seni seyrederdim. Tuvalin üstünde böyle uçuşan ellerin, kelebek gibi.
Uçan mıyım benim bunların? <laughs> Şey, şey zıplayarak gidiyor.
Tamam, anlıyorum yani. Dün ona bağırdığın için özür dilemek anlamında bir şey yapmaya çalışmış olabilirsin. Ama yine de çiçek bana biraz fazla geldi. Belki de fazla değildir, normaldir, bilmiyorum. Ben algılayamıyorumdur.
Direksiyonu biraz çevir. Yürü, düşme. Hadi devam et. Devam et dostum. Hadi dikkatli ol. Aşağı düşme. Düz git. Düz git. Dostum önüne bak. Hayır, hayır. Hayır, ayağa kalkmaya çalış. Ayağa kalkmaya çalış dostum. Hadi. Sana destek veriyorum. Hadi. Çalış. Hayır, hayır. Düştün. Elini ver. Elini ver dostum. Elini ver bana, gel. Seni kurtaracağım oradan. Hadi. Gel.
Tamam. Hadi devam ediyoruz. Devam etmeliyiz. Burada kalmamalı bu. Hadi dostum. Hadi. Heh. Dikkatli ol. Dikkatli ol dostum. Arkandayım. Hayır, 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 hayır düştün. Elini ver, elini ver. Ne olursun. Elini ver. Elini vermelisin. Gel kurtaracağım seni. Hadi. Evet, evet, evet kurtardım seni. Kurtardım seni Ateş. Ne düşünüyorsun? Hadi ayakta durmaya çalış dostum. Buradan çıkmak zorundayız. Ayağa kalkmalısın dostum. Direnmeye çalış. Evet. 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 Nasıl düşün? Ne düşünüyorsun şu anda? Aklından ne geçiyor? Evet. Geçebilecek miyiz karşıya? Dikkatli ol. Hadi düz yürü. Hadi. Hadi dümdüz devam etmelisin. Düz devam et dostum. Düşmemelisin. Düşersen bir daha toparlanamazsın. Hadi. Devam et. Kurtulabilirsin. Evet. Evet, dikkatli ol. Ayakların kayabilir ama hayır. Düşmeyeceğiz diyeceksin, tamam mı? Düşmek yok. Evet. Evet, çok iyi. Çok iyisin dostum. Çok iyisin. Hayır. Hayır. Hayır, düşmemelisin. Düşmemelisin. Evet, düşme. Evet. Evet, çok iyisin. Artık düşmüyorsun dostum. Artık düşmeyeceksin. Artık düşmek yok biliyorsun. Evet, yolumuza devam etmeliyiz. Düşsek de yolumuza devam etmeliyiz. Orası uçurum dostum. Dikkat et, oradan düşebilirsin. Dikkat et. Hayır. Hayır. Elini ver. Elini ver, seni kurtaracağım. Elini vermelisin. Elini ver dostum. Az daha. Az daha dirayet. Az daha dirayet et. Hadi biraz daha uzanmaya çalış. Kurtaracağım seni. O pislik yerden uğraşma. Buraya gel dostum. Elini ver. Elini ver dostum. Seni çıkaracağım. Uzanmalısın, biraz daha gel. Biraz daha gel. Sıçtın herhalde, kokuttun burayı. Rüzgar oldu. Rüzgar esiyor, geliyor hep kokusu burnuma. Dostum dayanamıyorum bu kokuya. Bu nasıl bir koku böyle? <laughs> Zehir gibi dostum. Ağzıma doldu hep. Evet dostum, buraya gelmelisin. Yanıma gel. Seni kurtaracağım oradan. Hadi dostum. Hadi artık. Gelmelisin buraya. Hayır, hayır aşağı düşecektin. Hayır, hayır, hayır istemiyorum aşağı düşmeni. Evet, çok harikasın. Hayır seni çocuk. Sen ne biçim çocuksun, aşağı atlayamazsın. Seni tuttum. Seni tuttum çocuk. Çocuk. Bu çocuk bir harika. Bu çocuk bir harika. Toz toprak dinlemiyor. Aşağısı çok kötü dostum. Çok kötü burası dostum. Buradan aşağı düşmemelisin. Kendine gel. Kendine gel dostum. Elini ver bana. Elini ver dostum. Dostum gidiyorsun. Dostum.
Dostum, uçurumdan aşağı bıraktın kendini. Hayır. Hayır. Dostum. Dostum dedim sana, elini vermelisin, aşağı gideceksin. Lanet olası elini bana ver. Evet, evet. Şimdi buraya gelmelisin. Evet dostum. Evet dostum, ayakkabın çıkmış dostum. Dostum burası çok uçurum. Aşağı kafacı düşeceksin. Heh. Tamam dostum. Dikkatli ol. Aşağı düşme, tamam mı? Dostum. Burada mısın? Ne? Ne var dostum? Ay. Bırak şunu. Şıkır şıkır yağmur yağıyor. <laughs> Oy. Islanıyoruz baba. Hadi gir gir. Hadi gir gir içeri. Dur gelme dur. Yağmur mu yağıyor Ateş? Dur, kayarsın, oralara çıkma. Islandık baba, ıslanıyoruz hep. Ne? Yağmur yağıyor baba. Her yere yağmur yağıyor baksana. Şıkır şıkır. Islandık baba. Islanıyoruz. Ya bak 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 gelenler var bak. Bak gelenler var. Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor. Ateşle ırmağın kenarında kahvaltı yapıyoruz. Ateş çok mutlu. Bugün ırmağın kenarı o kadar güzel esiyor ki, bu da rüzgarın bir örneği. Sinek yok, temiz hava, güzel ses, her şey birbirinden güzel.
Nereye gidiyorsun? Hayır dur. Dur Ateş. Hazır mısın? Tamam. Yavaş yavaş. Yukarı dön. Hayır karşıya değil yukarı. Yukarı bu tarafa dön. Heh. Yavaş yavaş yavaş. Araba gelir yavaş. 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 Yavaş yavaş. Dur. Dur. Dur Ateş dur. Dur. Yavaş yavaş yavaş. Dur. Aferin sana, bekle. Bugünkü kahvaltınız nasıldı?
D D.
Beğendiniz mi?
Aha.
Güzel miydi?
Aha.
Peki her gün burada kahvaltı yapmak ister misiniz?
Aha.
Tamam, o zaman bundan sonra her sabah burada güzelce ne kahvaltı yapacağız oğlumla. Bu eşlikte çayımız var, ekmeğimiz var. Babamız çok güzel. Değil mi baba? Peki bağıralım mı şimdi Ateş?
D.
Çok güzelim baba diye.
D D D D D D D D D
Ha, bağırmaya gerek yok. Esnafız burada değil mi?
D D
Nasıl yapalım o zaman? Bağırmayalım mı? Söylemeyelim mi çok güzelim baba diye?
D D D D
Hmm, peki tamam. Biliyorsun burada seni herkes iş adamı olarak biliyor değil mi Ateş?
D D
Tamam. Güzel oğlum benim. Aferin. Aferin. Aferin babama. Aferin benim güzel oğluma. Maşallah sana ya.
Baba.
He baba.
Baba.
Tamam hadi önüne bak. Tut. Tut direksiyonu iki elini. Heh.
Baba.
Baba deyip durma, sür işte.
Oy.
Ver bana. Pis yere koydum, bırak şunu.
Da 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 da.
Bir dur. Çekil şuradan.
Da.
Ya
Al al al. A, o, a, o ateş at.
Da da da.